Evet. E, gül gibi geçirir gideriz işte.
Ama öyle olur mu? Hiç Emrecan, dayın sonra ne kadar üzülür hiç düşündün mü?
Ya en azından siz evlenene kadar sizinle kalayım işte. Siz evlenince başımı sokacak yer bulurum. Hem Esin abla sen istediğin zaman gelebilirsin buraya. Ben erkenden yatarım uyurum. Çocuğum sonuçta.
Ha iyi, erkenden uyursan iyi. Yok bir de sabahlayacaktın. Herhalde erkenden uyuyacaksın lan. Ki büyüyesin, gelişesin. E, ne yapalım o zaman, bu gece kalsın. Sonra dayısına göndeririz.
Bir Selami'yi arayıp haber vermek lazım.
Evet, doğru dedin.
Ya şimdi arama ya.
Abartma istersen. Tam burada kal dedik de yani milleti de merakta bırakmayalım değil mi?
Efendim Şevo?
Ha Selo. Seninki burada, merak etme.
Oh be. Ulan aklım çıktı yemin ediyorum çocuğa bir şey oldu diye kafayı yiyordum Şevo. Neyse tamam dur ben geliyorum şimdi alacağım onu tamam mı?
Ha yok yok, gelmene gerek yok. Biz e, şimdi biraz konuşak vatandaşla, sonra gelirsin, tamam?
Küsmüş değil mi lan bana?
Ya bir ince. Ama çözülür, merak etme. Biz onu yediririz, içiririz. Ne gerekirse yaparız. Senin aklın almaz.
Tamam kardeşim tamam Şevo sağ ol. Şevkat'teymiş.
Ama Şevkat bu yaptığın kankalığa uymadı ha. Ayıp ettin.
Emrecan, şimdi sen birazcık burada otur. İstersen Şevkat abinin çizgi romanlarından oku. Biz Şevkat abinle birazcık konuşalım.
Tamam.
Esin bu çocuk bildiğin firari. Bununla bizim işimiz var. Yani demek ki bu böyle her kafasına estiğinde kaçıp gidecek.
Yahu sadece çocuk kırılmış. Dayısını da çok sevdiği için bu kırgınlığını böyle büyük gösteriyor.
Tamam, ne yapacağız ya? Biz ne anlarız çocuk bakmaktan ya?
Biz seninle bebek baktık. Çocuk bakmak ne kadar zor olabilir ki?
Vallahi bir Afrika atasözü der ki bir çocuğa bakmak için bir köy lazım. Ama buna bakmak için yani bir kasaba ya da en kötü bir küçük çaplı belediye falan lazım ya.
Ay yok artık çocuğun annesi babası olmayacağız ya. İşte misafir edeceğiz onu burada. Misafirliği süresince de böyle ilgi alaka göstereceğiz.
E, iyi madem o zaman bu gece kalsın da yarın ben götürürüm Selami'yi.
Olmaz. Çocuk ne zaman gitmek isterse o zaman gidecek dayısının yanına. Yani böyle ona şimdi zorla bir şey yaptırarak psikolojik bir travmaya yol açabiliriz.
Aman yemişim psikolojisini ya. Ben bu bebenin yaptığının yarısını yapaydım küçükken var ya, bir arabada ayak yerdim. Bak ama gördüğün gibi hiçbir travmatik durum yok. Allah'ıma bin şükür sabah sağlamım ya.
Emin misin?
Evet.
Neyi mi gördün ya? Ayrıca bu psikoloji, psikoloji dalgaları yeni moda dalgalar ha. Bakma eskiden bunlar yoktu. Eskiden zopa vardı, anne telliği vardı. Ha ne bileyim mesela o anne telliğin suratında patlama şiddetine göre de o psikolojik durumun ona göre etkilenirdi yani.
Karıştırma şimdi sen anne terliği falan. Bak çocuk burada kaldığı sürece ona güzel davranacağız. Mümkün olduğu kadar yardımcı olacağız. İşte dayısıyla bir an önce barışmasını sağlayacağız, tamam mı?
Hey tamam madem o zaman ben gideyim de Selami'ye haber vereyim.
Dayıma onunla konuşmak istemediğimi de söyle. Olur mu?
Bizi mi dinliyorsun sen?
Bizi mi dinliyorsun sen?
Ee, evet.
Ayıp ayıp kapı dinlenmez.
Çok ayıp bir şey ama.
Düğme burun.
Ay minicik değil mi? Baksana.
Sempatik falan da kapı dinliyor ya. Küçük şeytan. Bakın boynuzları nerede bakayım. Bakın boynuzları.
Tamam hemen şımart.
Oo gençler. Keyfiniz yerinde bakıyorum böyle kol kola gezmeler falan.
Olsun o kadar Şevkat. Sonuçta nişanlıyız biz.
Nikah dairesine gidiyoruz gün almaya.
Öyle mi? E, iyi hadi hayırlı uğurlu olsun. Da kim kimle evleniyor?
Tezene Erkan.
Hayır, e, teyzene ve İsmail.
Erkan.
İsmail.
Bir karar verin lan. Daha damat belli değil oğlum. Nasıl evleneceksiniz siz?
Karıştırma o kadarını Şevkat ya. Şimdilik sürpriz diyelim kardeşim.
Ne sürprizi la? Pastadan mı çıkacak oğlum?
Ya nereden çıkacaksa çıkacak, inceldiği yerden kopacak ya. Yeter ki sen taş koyma. Zaten taş koymaktan bağrım asfalt gibi ezildi. Hem işimiz gücümüz var, detayları sonra konuşuruz Şevkat ya. Alçıyı aldın sokakta. He. Hadi.
Bye.
Lan Cuma, sen yine ne işler çeviriyorsun lan?
Ne, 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 ne işi çevireceğim ben be ya? Dünya dönüyor agacığım, dünya dönüyor. Hem kendi etrafında hem güneşin etrafında dönüyor. Kainat böyle inanılmaz bir denge içerisinde dönüp duruyor. Yani fizik kuralı bu. Yani fiziğin yanında bizim de çevirdiklerimiz solda sıfır.
Ha oğlum başlatma fiziğinden miziğinden. Senin İsmail yine Erkan'a dönüşmüş, koluna da tezenayı takmış, fink atıyor. Eyvallah.
Hmm, bunlar hep fizik agacığım be ya. Belirsizlik kuralından haberin yok mu senin be ya? Bak İsmail'in konumunu belirlesen Erkan'ı gözden kaçırırsın. Erkan'ı gözlemlesen İsmail'in konumunu giderir. Vallahi yemin ederim biz tezenenin sabit kaldığına şükredelim yani.
Lan oğlum, seni o duvara var ya bir çivilerim. Orada zabit kalırsın, zaman yolu da etrafında döner, benim asabımı bozma. Bu Erkan muhabbetine bir son vereceksiniz, yoksa ben devreye girerim, haberin olsun ha.
Sakın sakın Allah'ını seversen böyle bir şey yapma. Lütfen sevenlerin arasına girme be ya. İki gönül bir olunca samanlık alev alırmış. İsmail de böyle alev aldı. Küllerinden Erkan doğdu be ya. Erkan bizim mahallenin zümrütü ankasıdır. Agacığım ne olur be. Ha?
Ya peki kardeş bir şey soracağım. Şimdi kim kimle evleniyor la? Ha?
Merhabalar.
Bozkır gibi, Bozkır. Bu konuyu şimdi kapatalım.
Ya bana bir çay söyleseniz ya.
Merhaba, buyurun buyurun şöyle alalım sizi.
Ay.
Buyurun.
Cuma.
Estağfurullah, buyurun. Merhaba, hayırdır?
Ee, Bizim Tezene ile Erkan nikah için gün almaya gittiler de ona haber vereyim.
Oh, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ ol oğlum sen.
Hayırlı uğurlu olsun abi, ya.
Abi gözün aydın, yapabileceğimiz bir şey var mı?
Olmaz mı ya? Hep beraber düğün yapacağız işte. Aa.
Tabii tabii.
Şevkat, sen mali organize edersin. Yani çocuklara güzel bir düğün yapalım.
Tabii tabii. Bozkır'a merak etme. O iş bende. Ben organizasyonu yaparım. Arkadaşlar da bana yardımcı olur değil mi?
Tabii el birliğiyle halledeceğiz onu. Siz hiç sıkmayın canınızı. Rahat olun. Ben ince ince halledeceğim. O dükkana gitmem lazım. Boşta kaldı dükkan. Hadi bakalım hayırlı işler size. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Tut lan, tut lan, tut!
Lan Cuma!
Lan tut!
Lan ne yapıyorsun?
Ara! Çekilin!
Oğlum lan! Lan bunun frenini yapmadın mı?
Çocuk biraz bende kalsın. Esin de zaten ilgileniyor. Sonra uzatmadan bir çözüm buluruz.
Sağ ol Şevo ya. Vallahi aga ne diyeceğim, ne yapacağım hiç bilmiyorum lan. Yani böyle kaldım, mevzu çocuk olunca böyle zart diye cahil cüela kaldım ya.
Yok be oğlum, bu kadar büyütme ya. Zaten çocuk dediğin temiz kalpli olur. Yani sen de kalbini temiz tuttuktan sonra tatlıya bağlanır. Zaten akıllı da çocuk. Şey yapma ya. Efendim Esin?
Şevkat, Emrecan yok ortada.
Nasıl yok? Nereye gitmiş?
Bilmiyorum, daha az önce televizyon izliyordu. Ben mutfaktaydım, konuşuyorduk hatta ortadan kayboldu.
Hayır, saklanıyordur o. Şey yapma, sen bir eve bak, şey yaparsın.
Tamam, bakacağım. Sen neredesin?
Ha ben kahvedeyim, Selo'yla oturuyoruz ya.
Ya sen de gelsene eve, ben panik yaptım şimdi.
Tamam oldu, gelirim ben birazdan, tamam.
Tamam hadi bay bay.
Hadi.
Emrecan, bak oyun oynuyorsan çok uzadı, tadı kaçtı ha. Korkuyorum ben.
Ne olmuş lan?
Ha bir şey yok. Ee, şey diyor da... E, <clears throat> ha, e, diyor ki Emrecan'dan diyor saklambaç oynuyoruz da diyor. Habire diyor beni zobeliyor diyor. Ahvacan diyor. Bir diyor gel de diyor şey yapayım ben bir kalkayım da şey yapayım. Hadi görüşürüz.
Hey tamam.
Ha, ne yaptın, buldun mu?
Yok ya, senin evinde her yerini aradım yok. Bir anda ortadan kayboldu çocuk ya. Nereye gider bu?
Ya tamam sakin ol, panik yapma hemen. Evde bir yerlere saklanmıştır, aklı sıra bize şaka yapacak. Ben onu bulurum şimdi, gel. Gel gel bak. Emrecan. Koçum bak saklambaç böyle oynanmaz ama.
Önce bir avucumuza mum dikeceğiz.
Ay yok artık, sen o çocuğu böyle mi ortaya çıkaracaksın?
Ya sen karışmasana benim yöntemlerime Esin. Allah Allah. Emrecan. Neredesin aslanım? Dedim ha babam sınıfı işi mi yaptı acaba da? Emrecan bak. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Mesela elma.
E bravo yani. Senin yöntemin buysa biz bulamayız bu çocuğu. Hadi çıkalım dışarıda arayalım. Ya ben zaten evin her tarafını aradım. Çocuk evde değil. Fazla uzaklaşmadan gidip bulalım.
Lafa bak lafa. Hem gözünün önündeki bacak kadar çocuğa sahip çıkamıyorsun, ondan sonra geliyorsun bana tantana yapıyorsun ya. ya. Emrecan!
Ya benimle ne alakası var? Ben mutfakta yemek yapıyordum. Çocuk da burada oturup televizyon izliyordu. Sonra bir anda yok oldu işte.
İşte bunlar hep senin psikot, e, analitik antrikotların yüzünden oluyor. Bak yine kayboldu çocuk ortadan.
Çok biliyorsan evde oturup kendin baksaydın o zaman.
Ben evde otursaydım da dükkana kim baksaydı?
Senin dükkanın dükkanda benimkisi feş mekan mı?
Aman! Aman kız dikkatli ol. Kırma bir tarafını. Ta çocuk bakacağız. Sen bize lazımsın.
Ne ya?
Boya.
Ne iş var benim boyamın burada?
Bak orada da var. Kapıya doğru gidiyor. Demek ki.
Ha bak bak burada da var.
Ha, bak ha, orada da var. Hansel ya. Gretel'in biraderi yani. Bize şey yapmış. Gel böyle gitmiş belli. Emrecan. Neredesin oğlum? Bağırıyoruz bir saattir ya.
Boyaların nereye gittiği de belli oldu. Emrecan çok korktuk, bir anda ortadan kayboldun. Öyle bir daha haber vermeden evden çıkma.
Ya tamam da sadece bahçeye çıktım yani. Hem hala ev sınırları içerisindeyim.
Mantıklı. Ya ama oğlum ya en azından bir haber verseydin, merak ettik ya.
Haklısınız, doğru. Ya ama bana kızmayın. Ben sizi çok seviyorum ve sizi de üzmek istemiyorum. Ama şimdi göstereceğim sürprizlerden çok mutlu olacaksınız. Ve bana kızmayacaksınız. Bakın.
Evet.
Yumurtalar da çok e, şey olmuş.
Ne olmuş? Yoksa beğenmediniz mi? Siz beğenirsiniz diye yapmıştım ben. Güzel değil mi?
Çok güzel olmuş, çok beğendik. Değil mi Şevkat abisi? Çok beğendik değil mi?
Evet. Çok beğendik, bayıldık. Yani adeta bir gökkuşağının yedi renginin böyle renk cümbüşü patlaması olmuş. Çok da artık bunları da e, ne yaparsak bilmiyorum.
E götürür satarsın işte. Hani baksana onlar rengarenk çok güzeller. Hep senin tavukları sadece kahverengi beyaz yumurtluyor yani. Çok sıkıcı.
Ama şimdi onlara da çok yüklenme. Sonuçta kuş beyinli hayvan bunlar. Ne yapsın? O kadar işte. Kahverengi yumurtluyor, beyaz yumurtluyor. Onun bir şey yok. Halbuki değil mi? Şöyle rengarenk yumurtlasa, hem seni de bu kadar yormasa, ortalığı da bu kadar yormasa.
Şevkat tamam uzatma. Bunların hepsi bir psikolojik dışa vurum.
Yo yo yo, tamam hayır canım. Bir şey yok. Canı sağ olsun ya. Giden ne? Birkaç tane yumurtanın lafını mı edeceğiz?
O zaman şöyle yapalım mı Şevkat abisi? Şimdi bir güzel yemek yiyelim, karnımızı doyuralım. Sonra sen bu yumurtaları dükkana götürürsün, böyle ne güzel rengarenk satarsın. Ha?
Aynen.
Aynen mi?
De ben çorbayı ocakta unuttum. Ben çorbayı ocakta...
Kız, kız yavaş. Düşeceğim, bir sakatlık çıkaracağım. Evi yakacak. Vallahi billahi evi yakacak.
Ya burası amma da eğlenceliymiş ya.
Ee, dur sen daha bir şey görmedin. Oho. Kalk hadi gidelim kalk.
Hadi.
Kalk bunları da götürür satarım hadi dükkana, ne yapalım. Allah'tan muşamba dertsiz. Şöyle bir hortumla vurdum muydu geçiyor.
Biliyor musunuz? Benim en sevdiğim ev yemeği pizzadır.
Pizza ev yemeği değil ki.
Hmm. Ama evde yerse ev yemeği olur.
Vallahi yine çok mantıklı ha. Gerçi iyi oldu söylediğimiz ya, ben epeydir yemiyordum. Hatta galiba benim ikinci falan.
Ay bari sen yapma Şevkat. Ben size ne güzel kendi ellerimle brokoli çorbasıyla bamya yemeği yapıyordum.
E yapaydın o zaman, yakmayaydın da yiyeydik laf.
Aslında yanması benim için biraz iyi oldu. Çünkü ben genellikle yeşil şeyleri pek yiyemiyorum.
Sebze demek istiyorsun herhalde.
Aynen.
Ama sebzelerin ne kadar faydalı olduğunu biliyorsun değil mi? Yani özellikle senin gibi büyüme çağında çocuklar mutlaka sebze tüketmeli. Değil mi Şevkat abisi?
Ha tabii tabii abisi. Yiyeceksin ki büyüyeceksin.
Yani?
Ha.
Yani sebzelerin faydası.
Saymakla bitmez. Bulduğunu yiyeceksin, bulduğunu yiyeceksin abisi. Ayırma. Avucunu bilmem ne hepsini ye. Ya ya. Şimdi çocuk da bir yerde haklı. O brokoli bir garip ya. Böyle bir akvaryum bitkisi gibi ufak. Ufak ağaç gibi o ne? Küçük Prens'teki ağacın adı neydi? Baobab mıydı neydi o? Tadı yok, tuzu yok, bir sası ya. Haklı ya.
E bravo yani. Ne güzel örnek oluyorsun Şevkat abisi çocuğa.
Niye canım? Allah Allah. Karnıyarık yaptığında yemedik mi? Ya da mesela yaprak sarması yap da yiyek oturakta.
Ay çok biliyorsan kendin yap.
Yaparım ama tokat yaprağı bulacağım.
Bulurum ben sana tokat yaprağı.
Emrecan, yaprak sarması sever misin?
Oo, hem de bayılırım. Şimdi burada bir tencere olsa hepsini yerim. Ama çok incecik olacak.
Baba baba çok bilmişe bak. Çok bilmişe bak. İnce olacak. Lan ben sana bir yaprak sararım. Yanlışlıkla kalem diye kalem kutuna koyan da okula götürürüm lan. Orada da arkadaşlarına hava atın. Canın acıkınca da <laughs> atarsın. Ne güzel ya. Tıpkı Amerikan filmlerindeki gibi pizza yiyoruz, gülüyoruz. Bilmişe bak. İncecik olacak diyor.
Neşeli tavuk yumurtası.
Aferin. Sökmüşsün okumayı.
Ne bu yumurtalar usta? Esin yengeyle ortak bir çalışmaya mı giriştiniz?
Hı. Yaklaştın koçum. Esin'le bir ortak noktamız var evet. O da çocuk bakımı. Ya şimdi bu Emrecan Esin'deki sanat aşkıyla bendeki yumurta sevdasını aynı potada eritmek istemiş. Tabii bu arada birkaç yumurtayla birkaç boya zayi oldu ama yapacak bir şey yok. Al bakayım şunu. Götür kapının önüne koy.
Bebelere balonla koyalım mı usta? Çocuk reyonu gibi durur ha. <laughs>
<laughs> Çok komik ya. Hadi espri yapma oğlum, koy şunu. Allah Allah.
Bu ne? Bu ne? Şahane! Balat meydan. Babalar bu yumurtalara hayran. Analar hepten hayran.
Ne oluyor lan? Ne bağırıyorsun lan? Soytarlık yapma mahallede.
Şevkat.
Al reklam etme.
Hayırdır la, açılım mı yaptın vergi borcunu ödeyeceğim diye la?
Tamam beyler, zevzeklik yapmayın. Yumurtadır işte ya.
Paskalya.
Neşeli yumurta bunlar, neşeli. Gördüğünüz gibi sanat sepet muhabbeti birlikte.
Vay sanat sepet olayları ha. Esin'den olan bu organik ilişki bizimkine yaramış. Hayırdır Şebucuğum? Ne yapıyorsun yavrum böyle boyuyorsun yumurtaları falan?
Senin ufaklığın marifeti. Benim asabımı bozma. Vallahi hepsini sana satarım ha.
Alırım lan. Alırım tabii, benim yeğenim yapmış. El emeğe göz nuru bunlar.
Aynen öyle. Kainatta her şey...
Zıttıyla daim.
Ee, safi nurdur.
Yanlış mı oldu?
Ee. <laughs> İnsan emeğiyle yaptığı her şeyde maksat nurunu katabilmektir. Bu gördüğünüz yumurtalarda tertemiz bir çocuk kalbinin nuru var. Bunu tabii ki gözleriniz görmez ancak gönül gözü görür. İddia ediyorum Şevkat, bu yumurtalar kapış kapış gider.
E bakalım öyle bir talep olursa oturtturur boyattırırım çocuğa hepsini.
Şevkat oğlum, dükkanın önünü kapatmışsınız. Nasıl gireceğim içeri?
Kusura bakma abla. Açılın lan. Ha, şey, şey yapmayın bak müşteri gelemiyor. Gel abla gel.
İçeri girmenize gerek yok. Lütfen sepetten alın. Bakın özgür tavuk yumurtası. Kümesten yeni çıktı.
Niçin boyalı bu yumurtalar?
Boyalı değil, neşeli yumurta.
İstemez.
E olur o zaman siz içeri geçin. Bol miktarda sinirli yumurta mevcut. Onlardan alın buyurun.
İşte tamam ya. Gel abla gel. Maşallah. Kapış kapış gidiyor vallahi. Gel abla.
Bunu helal et la. Aldım bunu.
Haydi neşeli yumurta bunlar haydi. Al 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 al.
Oğlum ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Hayır ben sana ne dedim?
Hafıza balık be usta. Artık unutuyorum yani. Ne demiştin ki?
Ben sana şu yumurtayı kabuğuyla yediririm. Bunun kabuğu omega üç ihtiva eder. Ondan sonra hafızan yerine gelir görürsün gününü.
Usta onun kabuğunda boya var yani. <laughs> O omega üçü.
Oo, ne kadar komik. Ne güzel işte yüzüne renk gelir. Zevzeklik yapma.
Tamam usta sakin ol. Şimdi sepeti yavaş yere bırakıp toz oluyorum yani.
Ver lan. Ver onları bana. Şeva ben bunları alacağım.
Ne yapacağım oğlum al?
Götürüp galeride satacağım. Sana ne oğlum alıyorum. Yeğenim yapmadım bunları benim.
Ha iyi al götür. Bana da bir çay getir.
Al.
Ha yok istemez tamam.
Öyle bir şey yok kardeşim. Bunları alıyorsun. yirmiyi çek fazla çekme. Emrecan'a da diyorsun sattım hepsini ama ben almadım ona göre tamam mı?
İyi bari bebeğe harçlık olur.
Sağ ol. Hadi.
Güzel adam la bu. Ah, doğru demişsin lan Niko. Göz değil gönül görüyor ya.
Sevgilim.
Ne haber?
İyi, sana bomba gibi bir haberim var.
Eve havaya uçurdun değil mi en sonunda?
<laughs> Yok ya, öyle bir bomba değil. Tezene geldi az önce, benden nikah şahidi olmamı istedi.
Ee sen ne dedin?
Olur dedim tabii, ne diyeceğim?
Heh, çok güzel. Şimdi İsmail de gelir, o da bana der Şevkat benim birkaç şahidim olur musun diye.
E ne güzel işte, ne olur ki?
Ya bir şey olur. Heh, ite, e, hoş geldin damat. Biz de tam senden bahsediyorduk ha.
Mutlu haber e, tez yayıldı demek Şevkat. Ben de tam e, bu konuyla alakalı sana bir şeyler söylemek için geldim kardeşim. Şey diyeceğim, e, koca yürekli Şevkat. Benim nikah şahidim olur musun la?
Olurum tabii. Niye olmayacakmışsın? Ya ben her türlü mutluluğa şahit olurum seve seve. De kafama takılan küçük bir ayrıntı var.
Yok, hiçbir şey takılmasın kafana. Sen sadece birbirini çok seven iki sevdalıya şahit ol, olur mu Şevkat? Sonuç odaklı düşünelim. E, önemli olan bir filmin mutlu sonla bitmesidir, değil mi?
Vallahi o filmin türüyle alakalı değişkenlik gösterebilir. Misal yalan dolan üzerine kurulu bir filmse o yalan dolan elbet bir yerde patlar ve o film mutlu sonla bitmez. Peki sonra ne olur?
Ne olur?
Korkunç, trajik bir final, ardından bir katarsis ve sonra iğrenç bir başlangıç. Sen onu bunu bırak koçum. Şu Erkan meselesini çözdün mü onu söyle bana.
Ee, Erkan olayını tam olarak çözebilmiş değilim. Gerçi ben tezeneyi de çözemedim. Hala çözmeyi deniyorum da. Neyse ben direkt konuya gireyim kardeşim. İsmail olarak evleneceğim ama düğünü Erkan olarak yapacağım. Başka yol yok.
La oğlum böyle yalan dolan işlere girişeceğine delikanlı gibi git kızı kaçır daha iyi la.
Ya İsmail olarak delikanlı gibi evleniyorum zaten Şevkat ya. Ya düğünden sonra da Bozkır Baba'la Gülperi anneye delikanlı gibi açıklayacağım bu nalet sırrı. Ya beni bu şekilde damat olarak kabul edersiniz ya da kızınızı alır kaçırırım giderim ee, diyeceğim.
La oğlum bunu en başta niye söylemiyorsun? Niye araya böyle yalan dolan düğünler sıkıştırıyorsun la?
Tamam la Şevkat. Tamam. Nikahtan hemen sonra açıklayacağım. Ya adam gibi delikanlı gibi düğün yaparız ya da kaçarız gideriz da.
Vallahi bakarız. Düşünmem lazım.
Neyi düşüneceksin ya? Söyleyeceğim diyor işte nikahtan sonra çocuk.
İyi peki. Senin güzel hatırın için tamam diyelim. Sonuçta nikahta keramet vardır değil mi?
Büyüksün Şevkat. Ver elini öpeyim.
Öp. Hadi defol git lan. Defol git hadi tamam.
Saygılar.
Hadi.
Ah, Şeva ne yapıyorsun?
İyi, ne yapalım? Gel geç içeri.
Öyle bir geçerken oraya dedim, Emrecan'ı da göreceğim dedim ama...
Emrecan.
Hayır, istemiyorum. Dışarı çıkmayacağım.
Şeva ben ne yapacağım oğlum ya? Çocuk mutlu olsun diye yaptım ben sadece. Başka bir şey yapmadım be kardeşim ya.
Tamam oğlum takma kafana ya. Geçeceğiz, halledeceğiz. Bulacağız diyorum, sen sabret biraz zaman.
Bir şey, bir şey diyeceğim. Benden bahsediyor mu lan hiç?
Yani hani direkt olarak dayım demedi ama ya böyle arada dalıyor gidiyor. Yani o, ben eminim çocuğun aklı sende ya.
Selam sen üzülme. Çocuk o ya. Aklı sıra seni cezalandırıyor işte.
Tabii canım çocuktur en nihayetinde ya, ne yapacağım? Gel geç içeri bir çay çek ya.
Yok, yok kanka yok. Yok siz bakın keyfinize. Ben öyle mahalleye doğru akayım. Hadi görüşürüz. Hadi iyi akşamlar hadi.
İyi akşamlar.
Tabii morali bozuk çocuk. Hadi geç. Emrecan. Abicim açsana kapıyı bak bana da mı küstün ya? Emrecan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.